Merhaba arkadaşlar. Sazan T V ekranlarına hoş geldiniz. Watch Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine gördüğünüz gibi, geçen bölüm gördüğünüz gibi bu bölümde yine grafik kalitesi yüksek ve logo yok. Neden? Çünkü arkadaşımın evinde, Pascal'ın evinde, onun bilgisayarından oynamaya devam ediyorum.
I was worried Jackson would do this. He's not a kid that sits still.
Ee, Jax, Jackson yani yeğenimizin başının belada olduğunu öğrenmiştik geçen bölümde. Şimdi onu kurtarmaya gideceğiz. Jackson Pierce'ın nerede olduğunu haritamıza işaretledi şu anda. Şu arabayla gitsek olur mu? Neden olmasın? Gayet olur. Haritada nerede? Yukarıda. Buraya bir işaretleyelim. Ve gidelim. Aha, kaza oldu. E, silahlı adamlardan falan bahseden bu Jackson'dan gelen mesajı geçen bölümde zaten almıştık. <laughs> Burada kaza oldu. Bizim müdahale etmediğimiz bir trafik ışığı problemi yüzünden. Demek ki oh, biz de kaza yaptık. Oh, güzel kaza yaptık hatta. Trafik ışıklarının hacklenmesi için bize her zaman ihtiyaç yok demek ki. Kendi kendilerine de sapıtabiliyorlar. Hop, sürttürerek geçtim. Hava yağmurlu ve kapalı, sisli. Atmosfer gayet güzel. Oyt. Açılın yoldan, kaçılın, yeğenime gidiyorum ben. Uuu, araba güzelmiş. Uuu.
Nereye? Geldim. Gelmişim. Meğer gelmişim. Neresiymiş? Role model. Görevimizin adı. Hemen görevi alalım.
The hell is Jackson doing?
Ha, Jackson'ın
He's got a P C van.
olduğu yer
He thinks it's military. This place is not after the auction mess. These guys will be on high security.
yüksek güvenlikli bir yerde. Buraya gireceğiz. Eliminate all enemies. Oo, herkesi herkesi öldürmemiz lazım. Hmm, ilk defa böyle bir görev verdi ya. Herkesi öldür dedi. Yani normalde sinsi sinsi gidip kimseye görünmeden de görev yapabiliyoruz. Bu sefer özellikle herkesi öldür yazdı ya. Enteresan. Şimdi evet, sniper. Sniper nereden çıktı ya? Silent, sessiz, susturuculu silahımızı elimize alalım. Ee, düşmanlar orada biri var. Ha, şu anda map yakınlaştı kendi kendine. Lan saçma sapan hareketler yapıyor bizim eleman ya. Oraya gidebilir miyiz? Evet. Kaç kişi var ya? Kalabalık burası bayağı. Şurada biri var. Bunu ben direkt alsam buradan alamıyorum. Kırmızı olmuyor nokta. Mesafe yetersiz demek ki. Halbuki ilginç. Allah gel, bu geldi ya. Bunu alsak bunu da mı alamıyoruz? Alabiliyoruz ya bunu. O kadar da değil.
O zaman bunu da alabiliriz. Yani şu e, ortadaki noktanın kırmızı olması demek ki şart değil. Şu anda burada bize bakan birileri var. Birileri var. Explode. Yukarı çıksak yukarıda kimse var mı? Yukarıda da birileri var. Hay Allah'ım, şimdi emin olamıyorum. Tam şurada bize bakan biri görünüyor ama merdivenden yukarı çıkacağım. Ya da bir dakika. Yukarıya bir bakalım. Yukarıda kimse yok ya. Bence yukarıda kimse yok. Bence buradan çıkarız. Hayt. Explode. Burası da explode. Ya bunların hepsi patlayabildiğine göre. Oo, buradan da merdiven var yukarı çıkan. Burada biri mi var? Oo, burada var. Dur onun arkasından dolaşayım ben. Hayt. Bir kişiyi de böyle alalım değil mi? Şurada da biri var gibi sanki. Evet. Onu vuramaz mıyım? Vuramam. Şimdi vuramaz mıyım? Şimdi vururum gibi sanki. Kaldır kafanı. Aferin. Bundan düşen neydi? Hiçbir şey değil. Bu katta başka bir şey yok gibi sanki. Daha yukarı baksak mı?
Jackson's safe in there.
Ha.
Guys are taken care of.
Ha, Jackson burada tutuluyor ama diğer adamları etkisiz hale getirdikten sonra buraya çıkacağız. Tamamen güvenli olduktan sonra ortalık. Şu ne? Oo. Full. Tüm cephaneleri fullledik şu anda. Şimdi aşağıda bir sürü adam var. Şu tarafta özellikle. Pop Machine. Ee, onları e, bir kişi şurada. O gitti. Yuh. Zor oldu ama. Alarm çalacak ya. Alarmı çaldırmasalar bari. Nerede adamlar? Göremiyorum ki. Ha, şurada. Bu da gitti. Şurada bir, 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 bir tane var. Şuradan onu vurabilirim. Nerede ya? Allah Allah. Ha, gördüm. O da gitti. Tamam. Şu tarafta var. İki kişi. Öbürü. Tamam. Kolay oldu. Ney? Allah'ım, iki araba adam daha geldi ya. Bunlar niye geldi ki? Bak ya. O zırhlılar var. Harika.
Of, direkt geliyorlar. Aha. İşe yaradı mı? Yok. Yaramadı. Yuka Oha, öbür taraftan da gelmişler. Lan bir sürü adam gelmiş. Of ya. Neredeler? Aa. Yukarı çıkıyorlar mı? Şu ana kadar yukarı çıkmıyorlarmış gibi görünüyor ama. Yani bunları ben nasıl öldüreceğim? Şu zırhlı mı? Ona, evet o zırhlı. Ona şundan yapabiliyor muyuz başka? Yapamıyoruz. Bunu fırlatsak. Of, güzel. Ha, o gitti. Zırhlı olanlardan biri gitti. Evet, yukarı gelen hala yok. Burada kimse yok. Niye buraya baktım ki? Buradalar. Herkes burada. O araba patlamasından sonra herkes buraya toplandı tabii doğal olarak. Şimdi şey yapsam. Of of of. Allah'ım ya. Niye böyle yapıyor? Bu oyunda daha önce de böyle yaptı ya. Uyuz oluyorum. Dışarıya nişan alıyorum. Şimdi hepsi yukarı çıkacak ya. Üf. Çıkıyorlar mı? Şuraya bir saklanalım.
Çıkan yok şimdilik. Oraya giden olur mu? Olmayacak galiba. Olmayacak galiba. Boşu boşuna şey yaptım. Harcadım. Of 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 of. Of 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 of. Line. Adamlar yukarı çıkmış ya lan. Şimdi kesin alarm da çalacak. Her şey çalacak. Kim ateş ediyor? Of, öldük tabii ki. Harika. İnşallah ikinci partinin geldiği yerden başlatır. Ya o bizim el bombasını dibimize atmamız oyunun hatası bence ama neyse. Hı. Evet. Oradan başlatıyor, bu iyi. O zaman bir saniye. Oo, yapamıyor muyum başka? Yapamıyorum başka. Ya Allah'ım, o direğe çarpıp duruyor ya attığım şey. Başka da yok herhalde. Evet, harika. Yapamıyor muyum başka? Yapamıyorum. Ha, yapabiliyorum.
Ya niye o kadar uzağa atıyor anlamıyorum ki. Neyse öldü. Zırhlı olan öldü. Ha, o da gitti. Başka yapabiliyor muyum? İki tane daha yapabiliyormuşum. İyi. O da gitti. O da gitti. Oh, onlar da gitti. Ah, hayır. Kim arıyor? Kim arıyor? Ya. Oho. Anasını satayım ya. Şimdi daha hızlı olmam lazım. Ha, şu. Oh, gitti. Bütün bir araba gitti. Ay. Ee, ölmediler. Çok ilginç. Niye ölmediler? Ha. Ah, git. Ah, o öldü. Güzel. Tamam. Bu bombadan devam ediyoruz. Bu taraf temiz mi? Temiz. Bu taraf.
O gitti. Şurada biri vardı. Başka bir kişi mi kaldı? Bu sefer oldu. Aha geliyor. Gel. Ha ha ha. Çok şükür. Şimdi Jackson'ın yanına çıkabiliriz. Aa, şey yap yapabiliyor muyduk? Onu yapalım da şuradan. Cephaneleri fullledik. Harcadıklarımızı. Ama tabi bombaları fulllemiyordur büyük ihtimalle. Fullüyor mudur acaba? Girelim bakalım. Oo, kameralardan görmüş bizim herkesi öldürdüğümüzü. E, korkar tabii küçücük çocuk. Zaten hiç konuşmuyordu bu çocuk değil mi? Oyunun başından beri hiç konuştuğunu duymadık. Annesiyle konuştu da bizle hiç konuşmadı. Geçtik galiba bölümü. Biraz zor oldu ama. E, çocuk hakikaten hiç konuşmuyor bizle şu anda.
Sorry about this.
E, özür dilemenin bu yaştaki çocuğa artık bir faydası olacağını zannetmiyorum Aiden. Ama tabii onun yerinde olsanız, yani kim olsa aynı şeyi yapardı, o kadar adamı temizlemeden o çocuğu kurtarmak mümkün değildi yani. Bu çocuğu emanet ettiğimiz bakıcısı
It's bad things. You get yourself safe. You just be strong.
konuştu.
Yeah, you just
Kadın şimdi kesin bize fırça atacak. Uyarıyormuş bizi. Son uyarısı. Polisi ararım diyor. Ya nedir senin çektiğin Aiden? Of of. Role model. Mission complete. O zaman bu bölümü de burada noktalayalım arkadaşlar. Görevi yapmışız madem. Ee, bölüm biraz kısa olsun. Yani dediğim gibi arkadaşın evinde onun makinesinde oynuyorum. Çok uzatmayayım. Belki bir bölüm daha kaydederim. Oh. Aa, Bedbug'la konuşuyoruz. Bu bizim şey. E, avcumuzun içine aldığımız zenci arkadaşla.
There's a bar in the lost and found. I need some kind of trash. It's a wire.
Ha. Bundan bir şey yapmasını istiyoruz. Tabii şu ana kadar biz, o bizden hep bir şeyler istedi. Yaptık biz. Şimdi sıra bizde. Bir yere bir şey bırakmışız. Onu oradan gidip almasını istiyoruz ama e, bu neydi herif? Bedbug'ın şeyi, belalısı. O güvenlik önlemlerini biraz arttırmış. Onu oraya galiba biz sokacağız. Neyse, onu önümüzdeki bölümde yapalım. Güneş ışığı, gölgeler gayet güzel. Hay Allah'ım ya. Gelmeyeceğim ben bir daha buraya. Burada bir daha oyun oynamayacağım. <laughs> Benim bilgisayarıma atasım geliyor o zaman.
Despite numerous reports of malfunctioning systems throughout the city. Reports of
Arabanın radyosu çalışmıyor. Yani radyoda müzikleri kapattım. Müzik yok ama arada haberler e, açılınca bir anda ne oluyor diyorum. Şaşırıyorum her defasında. Haberlerde de çoğu zaman bizle ilgili e, haberleri veriyorlar da neyse. E, bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.